Rüzgar, gecenin içinden bir fısıltı gibi geçerken, ara sokakta, camları buğulu bir kitapçı dikkatimi çekti. Kapısı kendiliğinden aralandı. İçeriye adım attığımda, zaman durmuş gibiydi. Raflarda ne etiket vardı, ne fiyat. Sadece yaşlı, tozlu kitaplar. En köşede, siyah kapaklı bir cilt vardı. Dokunduğumda, kitap sıcak gibiydi. Açtım. İlk sayfada yalnızca bir cümle yazılıydı. Okumaya başladığında, uyanamayacaksın. Ardından sayfalar kendi kendine dönmeye başladı. Harfler kıvrıldı, şekil değiştirdi. Sayfalardan bir şey sızdı. Karanlık, yapışkan bir şey. Ve sonra, bir ses duydum. Fısıltı değil, dua değil. Daha çok, dünyanın unuttuğu bir dil gibi. Arkamda biri vardı. Dönüp baktım. Kitap hala elimdeydi. Ama kitapçı artık yoktu. Ve dışarıda, sabah hiç olmamıştı.